Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kekik çayını evde nasıl rahatlıkla e, hazırlayacağımızı anlatacağım. Arkadaşlar kekik e, baharat olarak mutfaklarımızda kullandığımız bir bitki biliyorsunuz. Bunun çayı daha çok yapraklı olan e, dal şeklindeki kekikle yapılıyor. Ancak evde her zaman bulunan e, şu şekildeki toz kekikle de çok rahatlıkla arkadaşlar bu kekik çayını yapabiliriz. Kekik çayı bağışıklık sistemini güçlendirdiği için ve özellikle e, sindirim sistemiyle sinir sistemi üzerinde çok etkileri, şifalı etkileri olduğu için bunu evde yapıp günde bir bardak içebilirsiniz. Özellikle içerisinde bulunduğumuz dönemde bu salgın hastalıktan dolayı e, koruyucu bir etkisi olduğu biliniyor arkadaşlar. E, ben evde sürekli günde bir bardak olmak üzere yapıp içiyorum. Size de tavsiye ediyorum. Bunun yapılışı çok basit. Onunla ilgili e, size e, burada göstereceğim nasıl yapıldığını e, ve faydalarının neler olduğunu e, kısaca bu videomda anlatacağım. Arkadaşlar dediğim gibi yaprak kekik bulabilirsek aktarlarda veya doğadan da toplayabiliriz. Yabani kekik de olabilir. E, iyi olur. Ancak bulamadığımız durumlarda evde sürekli e, bulunması muhtemel olan şu şekildeki toz kekikten de e, faydalanabiliriz. Bunun için arkadaşlar şu şekilde görmüş olduğunuz bir su bardağı içerisine e, tatlı kaşığımızdan bir kaşık dolusu şekilde koyuyoruz. Daha sonra kaynattığımız sıcak suyumuz arkadaşlar. Bu sıcak suyu e, bardağımızı doldurana kadar evet şu şekilde dolduruyoruz. Daha sonra arkadaşlar bir tabakla demlenmesi için e, üzerini kapatıyoruz. Bu yaklaşık beş dakika böyle bekleyecek. Bekledikten sonra arkadaşlar kekik içerisinde bulunan etkili maddeler, şifalı maddeler suya geçecek ve daha sonra bunu süzüp rahatlıkla içebileceğiz. Dediğimiz gibi arkadaşlar marketlerden rahatlıkla bulabileceğimiz toz şeklindeki kekikle bunu yapabiliriz. Siz aktarlardan yaprak olarak bulabileceğiniz kekiklerden de yapabilirsiniz. Önemli olan kekiğin içerisindeki özü, etkili maddesinin suya geçirilerek çay şeklinde yapılıp kullanılması. Evet arkadaşlar yaklaşık beş dakika oldu. E, demlenmesi için e, bir tabakla kapatmıştık. Bu arkadaşlar su bardağına koyduğumuz bir tatlı kaşığı kekik suda, kaynar suda beş dakika bekledi. Bekledikten sonra bunu normal bir süzgeçle süzüyoruz.
Evet, şu şekilde arkadaşlar çayımız hazır. Kekik çayımız. Ee, nasıl, ne yaptık arkadaşlar? Dediğimiz gibi şu toz kekikten kaynar bir bardak suyun içerisine bir tatlı kaşığı kadar e, koyduk ve beş dakika üzerine bir tabakla kapatıp demledik. Demledikten sonra da arkadaşlar süzdük ve içilebilecek kıvama geldi. İşte sarı renkli e, bir çay elde ettik. Arkadaşlar bunu rahatlıkla günde en az bir bardak olmak üzere içebiliriz. Tadı da oldukça güzel arkadaşlar. Yani keyif çayı olarak da içilebilir. E, böylelikle işte hazırladığımız bu kekik çayını çok rahatlıkla e, günde bir bardak olmak üzere içebiliriz. Faydaları dediğimiz gibi arkadaşlar, e, bu tür çayların e, en büyük şifalı etkisi bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Bu da e, özellikle virüslere karşı e, vücudumuzun direncimizin güçlü olmasını sağlıyor. Özellikle bulunduğumuz dönem içerisinde, bu salgın hastalığın yoğun olduğu bu dönem içerisinde bunu kullanarak hastalıklardan, virüslerden rahatlıkla e, korunabiliriz, kurtulabiliriz. E, size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunu yapıp yemeklerden önce sonra aç veya tok karnına fark etmez. Günde bir bardak rahatlıkla tüketebileceğiniz e, kekik çayı.